Bu otomobillerden nispeten bağımsız olarak sana şöyle bir şey söyleyeyim. Premium C S U V değil mi? Bunlar Premium C S U V. Yani biz iki buçuk üç milyon civarında Premium C S U V bakıyoruz. Elektrikli otomobile geçmeye hazırsanız çok daha uygun fiyata bu arabaların bütün size vasıflarını sunan arabalar var. i X üç gibi. Ki i X üç esasında Q beşin muadili. Biraz daha da üst segment kalıyor. Bir de elektrikli oldukları için vergi dilimlerinden falan dolayı daha uygun fiyata bulabiliyorsunuz. Aynı şey Volvo'da da geçerli. E X kırkları X C kırklardan daha uygun fiyata bulabiliyorsunuz. Bir aklınızda bulunsun. Bu arabada alternatör sorunu var. Aynı A üçteki gibi. Bu otomobilde mild hibrit. Dolayısıyla kilometresinden bağımsız olarak bir yüz elli bin lira civarı masraf çıkartabilir. Şanzıman olarak şöyle bir avantajı var. Q üçler D Q üç yüz seksen bir ıslak tip şanzıman var. O yüzden biraz daha sağlam. D Q iki yüzlere göre biraz daha sağlam. X C kırka bakalım. Q üç yerine tabii bir nokta beş yok yani. Bu, bu motor olmamış. Bu motor olmamış. üç silindirli motor ama araba C S U V'a. Aisin şanzıman kullanıyor Volvo'lar. E, sorunsuz şanzımanlar. Japon zaten Aisin biliyorsun. Ama motor biraz sıkıntı. Yoksa X C kırk güzel araba. Genelde tavsiye ederim. Ama burada biraz arada bıraktı.